Ramazan Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk doktorum.
Şimdi siz bize yaklaşık 1,5 sene önce yurt dışına Almanya'dan geldiniz. Bu protezi yaptık ve kontrol için geldiniz. Türkiye'ye gelmişken kontrol edelim diye. Şimdi size bazı sorular soracağım. Siz buraya gelmeden önce bu horlama ve uyku apnesi size ne gibi sıkıntılar yaratıyordu? Siz ne gibi çözümler aradınız? Sonra biz size protez yaptık, neler değişti? Bunları bir bahsedebilir misiniz?
Tabii ki ben 1,5 sene önce işte bu problem çıktı bende. Bu problemden önce burun ameliyatı oldum. Burundan nefes alamıyorum diye. Ama değilmiş. Uyuyamıyorum. Gerçekten uyutmuyor yani. Tıkanıklık oluyor bende.
Hı hı.
Aşırı derece. Günde geceleri 3-4 defa kalkıyorum. Uykumu alamıyordum.
Horlama oluyor mu peki?
Horlama aşırı zaten.
Hı hı.
Hanım vurmaktan buralarımı çürütmüştü yani.
Evet.
<laughs> O şekilde. İşte sizi de böyle internetten
Sonra ama ne yaptınız peki? Ne gibi tedaviler aradınız orada Almanya'da? Bize gelmeden önce.
tedavi burun ameliyatı oldum. Gene aynısı. Labora gittik, orada yattık işte gece kablolara falan. Orada dediler işte sizde uyku apnesi var yani.
Hı hı.
Hemen tuttular, makine verdiler. Bu burun makinesi, şey makinesi, CPAP makinesi.
Evet, cpap makinesi o. Nasıl, onunla ne gibi tecrübeler yaşadınız?
Ya açıkçası alışmak biraz zor. Yani bir de bilmiyorum işte borusu var. O dönemiyor sağa sola işte hanım rahatsız oluyordu.
Hı hı.
Ne bileyim yani pek alışamadım açıkçası. Düşüncelerine derken internette araştır araştır.
Hı hı.
En son sizi buldum ama sizdeki yani beni şeyden nokta yorumlar oldu yani. Bu insanlara bakıyorum hep genelde aynı insanlar.
Evet.
Hep diyor orada videoda da burun ameliyatı oldum geçmedi, fark etmedi. En son bunun sayesinde oldu diye. Deneyelim dedim. Zaten buraya her sene geliyoruz, burada evimiz var. Dedim deneyelim diye. Geldim de işte ilk günden aldık. İlk günden aldım. Yani fazla sürmedi. Hemen ilk günden yaptınız bana.
Hı hı.
Ondan beri kullanıyorum. 1,5 sene oldu. Ve inanın bana yani şeyini faydasını 2 gün diş çektirmiştim orada.
Hı hı.
O orada fark ettim. Kullanamadım çünkü kanama yapıyordu dişten böyle 20'lik dişten.
Evet.
Uyuyamadım gece yani. Çünkü tıkanıyor. Devamlı tıkanıyor. Boğaz tıkanıyor. Anlamadım neden tıkanıyor. Şimdi de bir gelmişken bir daha kontrol olsun dedik. Hem bir baktıralım dedik.
Hı hı.
Memnunum. Allah razı olsun. Yani çok sağ olun.
Hı hı.
Tanıdıklarım olanlara sordu. Söyledim, tavsiye ettim. Sizin isminizi verdim. Onlar da araştırmışlar. Onlar da aldılar. Onlar da memnunlar.
Hı hı.
Yani olan böyle problem olanlara tavsiye ederim. Hiç çekinmesinler. Kullanabilen yani bunun çok basit. Biraz alışmakta sıkıntı oluyor.
Evet, o da 3-4 gece sürüyor ortalama.
Evet yani ağızda çünkü başka bir maddeler yatıyor insan ama alıştı mıydı? Uyumamla kalkmam bir oluyor yani.
Evet.
Zaten kalkınca çıkarıyoruz.
Vallahi çok güzel özetlediniz. Çok teşekkür ederiz.
Çok sağ olun. Allah razı olsun.
Sağ olun. Biz teşekkür ederiz.
Gerçekten yani ben yurt dışına da gittim.
Hı hı.
Yani oradaki doktoruna ekstra buraya gelmem diye. Bir tane bir doktor buldum. Ya, o da yani böyle sizin gibi burada anlatamadı. Bir şey yapamadı. Ya işte dedi. Birincisi çok fiyat çıkardı. İkincisi dedi bizim oranın sağlık sistemiyle konuşmamız lazım, karşılamamız lazım falan. Bunu götürdüm hatta. Orada baktılar. Ya iyi yapmış da biz de yaparız ama bizim burada şöyle de bilmem. Yani bir sürü su şey getirdiler. Dedim ki yok bırakın ben nasıl her sene gidiyorum oraya, gene gittiğim yere giderim. Sorun değil dedim yani.
Evet. Sağ olun. Çok teşekkür ederiz yorumlar için.
Ben çok teşekkür ederim. Sağ olun. İnşallah her geldiğimizde gene uğrarız.
Sağ olun. Teşekkür artık.
Yani
Bir sonraki geldiğinizde görüşmek üzere. Teşekkür ederim.
her geldiğimizde görüşürüz. İnanın bana ben dediğim gibi geçenlerde arkadaş aramıştı. O da benim aynı problemmiş. Sizin isminizi verdim. Ya gelmiş yapmış haberim yok. Beni aradı sonra ya dedi. Şimdiye kadar uyumuyormuşum dedi yani.
Evet.
Şimdiye kadar uyumuyormuşum. Adam kendi farkında bile değil. Yeni gelmiş bunu aldıktan sonra. İnsan fark ediyor.
Evet.
Uykusunu ne kadar da yatsan da uykuyu alıp almama konusunu insan bundan sonra anlıyor yani.
Evet.
Çünkü gündüzleri şey yapmıyor, dinç oluyor. Ben de araba kullandığım için zorlanıyordum yani.
Hı hı. Güzel. Çok teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz yorumlar için. Görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Size sağ olun.
Sağ olun.